Bir akıllı robot süpürge kullanana kadar ben temizlik yaptığımı düşünüyordum. Ta ki her gün süpürdüğüm halının üzerinden bu kadar toz çıkana kadar. Bu videoda Dreame L10s Ultra Gen 2 modelinin detaylarına yakından bakıyoruz. Dreame L10s Ultra Gen 2 modeli 5200 mAh'lik bataryaya sahip, ayrıca 10.000 Pascal'lık çekim kuvveti bulunuyor. Akıllı şarj istasyonu sayesinde 75 güne kadar eller serbest modda kullanabiliyorsunuz. Yani yapmanız gereken tek şey 4,5 litrelik suyunu doldurup temizliğinize başlamak. Haritalandırma işlemini çok kısa bir süre içerisinde gerçekleştiriyor. Ayrıca birden fazla haritalandırma işlemi de yapabiliyorsunuz. Eğer ki bir evcil hayvan sahibiyseniz bu alanı ekstra olarak da temizletebilir. Girmesini istemediğiniz yerler için de sanal duvarlar çekebilirsiniz. MopExtend özelliği sayesinde hem mobilya ayaklarının kenarlarında hem de duvarların birleşim noktalarındaki yerleri daha detaylı temizlemek için moplarını uzatabiliyor. 20 mm'ye kadar da tırmanma kabiliyeti bulunuyor. Bununla beraber kapı eşiklerinden ya da halılara çıkarkenki takılmaları önlemiş oluyorsunuz. Eğer siz de Dreame L10s Ultra Gen 2 modelinin detaylı incelemesini merak ediyorsanız YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için takip etmeyi unutmayın.